Şap oluyor oğlum, şap. E, boynuzdan, plastikten sapı, fiber saplı. Günde üç dört bıçak yapıyorum. Seve seve. on tane çocuğum var. on tane çocuk okuttum. Oğlumun birini de mesleğe bellettim. Yanımda çalışıyor. Yurt içinde. E, istek olursa her tarafa gönderiyor. Olmasa da duruyor. Yani el yapımı bizi. Böyle döküm değil. altmışa veriyor, yetmiş beşe veriyor, yüze veriyor, yüz elliye veriyor. Bu büyük tüm sapları. Günü
Alan, alanlar memnun oluyor mu bıçaktan?
alanlar memnun oluyor. Benim alanların elinde yirmi beş senelik bıçağım var. yirmi beş seneden beri kullanıyor. İlk geldiğimde buraya yaptıklarımın yirmi beş sene oldu. Hala elinde kullanıyorlar.
Şimdi bunu çekiş, soğuk çekişliyor.
Dedem, babam, ben üçüncü kuşak olarak e, geliyoruz. doksan birde başladım. E, işte liseyi bitirdikten sonra doksan bir yılında bu me- mesleğe başladım. Yaklaşık otuz yıldır devam ediyoruz. Severek yapıyorum işimi. İşimiz biraz zor çünkü e, el gücüyle çalıştığımız için bütün her şey kol gücüyle yapılıyor. Yani makine işi az. Bu yüzden e, işimiz biraz ağır ama severek yapıyoruz. E, bunu da daha da ilerletmeyi düşünüyorum.